Kamuoyunca bilindiği üzere tüm dünyayı olduğu gibi ülkemizi de etkisi altına alan Covid on dokuz pandemisiyle mücadele kapsamında alınan tedbirlerden dolayı en fazla mağduriyet yaşayan kesim şüphesiz kahvehane, kıraathane işletmesi yapan esnaflarımızdır. Alınan tedbirler kapsamında kahvehane, kıraathane işletmesi yapan esnaflarımızın iş yerleri on altı Mart iki bin yirmi tarihinde kapatılmıştır. Her ne kadar belli başlı dönemlerde açılmalar olmuş olsa da yaklaşık on altı ay boyunca oyun yasağı sebebiyle esnaflarımız maddi ve manevi olarak zor günler geçirmişlerdir. Yasaklar ve kısıtlamalar ile geçirdiğimiz zor günler bir Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde sona ermiş, esnaflarımız yaşadıkları zor günleri telafisi için iş yerlerini çok büyük heyecan ve umutla faaliyete geçirmişlerdir. Fakat havaların ısınması sebebiyle vatandaşlarımızın rehavete kapılması ve bazı vatandaşlarımızın aşı olmaları, ayrıca koronavirüse kıyasla daha hızlı yayılan mutant virüs sebebiyle de vaka sayılarında büyük bir artış olduğu ve vefat sayılarının arttığı gözlenmektedir. Çok büyük ümitlerle başladığımız normal, normalleşme sürecinin salgının artması sebebiyle tekrar sona ermesi ve kısıtlamalar yaşanmamasının hem ülkemiz ekonomisine hem de esnafımıza çok derin yaralar açacağı aşikardır. Kısıtlama, kısıtlamalar sebebiyle zor günler geçiren kahvehane ve kıraathane işletmecisi esnaflarımızın tekrar kapanmayı kaldıracak gücü kalmamıştır. Bu sebeple Türkiye Kahveciler, Kıraathaneciler ve Büfeciler Federasyonu ve Federasyona bağlı meslek odaları olarak aldığımız karar doğrultusunda bugünden itibaren ülke genelindeki tüm kahvehane, kıraathane ve kafelerimize en az iki doz aşı olmayan vatandaşlarımızı kabul etmeyeceğimizi kamuoyuna duyuruyor. Salgın ve hastalıkların sona ereceği güzel günler diliyoruz. Saygılarımızla.